Adnan. Dediğim gibi bizim kararımız önemli. Seni seviyorum.
Annenin itiraz edeceğini düşünemedim. Galiba haddimi bilemedim. Nasıl bir kendine güvense.
Lütfen. Seni seviyorum, gerisi hiç önemli değil.
Seni zor durumda bırakmak istemem. Annenle aranı bozma sakın.
O da kabul edecek. Her şey yoluna girecek, göreceksin.
Galiba dağıldım, bilemiyorum.
Çok mutlu olacağız. Söz veriyorum.
Bihter.
Yarın uzun uzun konuşuruz. Baş başa.
Bihter, üstüne gitme şimdi, sakinleşsin sonra.
Yaptığı kabalığın hesabını verecek.
Bihter!
Sen karışma, bırak.
Seni sinsi. Ne zaman planladın bunu? Ne zaman girdin adamın aklına?
İlk adımı o attı. Teklif ondan geldi.
İnat olsun diye yaptın. Yoksa Adnan Bey umurunda bile değil.
Yeni bir olay değil, çok önce başlamıştı.
Peki, daha önce niye söylemedin?
Hayallerini yıkmak istemedim.
Terbiyesiz.
Kendini öyle bir kaptırmıştın ki bu fikirle bir süre idare etmeni istedim.
Kim kimin canını yakacak göreceğiz. Adnan Bey'le evlenemeyeceksin.
Kim engel olacak buna, sen mi?
Evet, ben.
Adnan adet yerini bulsun diye konuştu seninle. yirmi beş yaşındayım, istediğimi yaparım.
yirmi beş yaşındasın. Etrafında o kadar genç varken niye o? Niye?
Çünkü etrafımdakilerin hepsi beni Firdevs Hanım'ın kızı olarak tanıyor anne. Yüzümüze gülüp arkamızdan neler konuşuyorlar. Melih Bey takımı. Nihat'ın annesiyle babası Peyker'i senin dilden dile dolaşan hikayelerin yüzünden istemediler.
Kes sesini.
Herkes seni konuşuyor, biz utanıyoruz.
Kes dedim, kes!
Adnan bütün bunlara kulak tıkadı çünkü beni seviyor. Seviyor. Hem zengin hem saygıdeğer, her bakımdan kurtuluşum olacak benim. Adnan Bey'in karısı olunca Firdevs Hanım'ın kızı olmaktan kurtulacağım.
Sen de bir süre bu fikirle idare et. Daha fazlası için heveslenme. Bu evliliğe kesinlikle izin vermeyeceğim.
Niye? Adnan seni istemedi diye mi? O beni seçti, beni. Seni isteseydi koşa koşa gidecektin. Sevinçten çıldırarak gidecektin ama o beni seçti.
Küstah!
Bana engel olamayacaksın. Gücün yetmeyecek buna. Peyker, sizi ben götüreceğim.
İyi misin?